Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Amir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Yanlış duymadınız, Minecraft oynuyoruz. Evet, benim şeylerim hamısı burada durur. Bazılarını öldürmek zorundayım. Başlayayım. Öldürmek zorundayım. Ne çok kasırttırır. Yani iyi. Bu kurt iki dakikada öldü. Neyse, çok bağımlılık yapıyorlar. Öldürdük iki üç tane. Neyse, bunu bağla. Dur lan, yere bağlama, böyle kalsın. <coughs> Ben tarlama girende Creeper buradan beni patlattı. Öldüremedim. <laughs> Al. Karpuzumuz da yetişmiş. Güzel iki video atacağım. <coughs> Alıyorum. Ekiyorum. Böyle böyle tarımsılık yapıyorum. Evet, hem bal kabağı pişmiş. Bunu yiyelim. Ekelim. Ezmiş. Zaten ezilmeli işte. <coughs> Bir daha bal kabağı çıkartacağım. Gençler burada kalsın da beslemeyeceğim. Ne kadar yiyirlerse büyürler. Hiçbir şeyi de öldürdü. Neyse, şimdi ne yapalım? Dur aynı bal kabağıyla ne yapılır? Bal kabağı bundan bu yapanı bu çıkıyor. Ma mantarla şey çıkanı bu. Olta. Olta ne yapayım lan? Balık mı tutacağım? Bunu yapacağım. Şimdi bal kabağı ışığı oluyor. Işık nasıl yapılıyor? Kömür lazım. <coughs> Şimdi madenlere girmem lazım. Balık oltası, balık. Evet arkadaşlar, burada da at atlarımız var. Çok güzel. Ben bunlar ne yapayım? Bak bir de örümcek gözüm var. Gidizdirim. Doyçular, doyçular. Ne verdi lan? Zehir. Allah kahretsin. Ay, onu yediğimizde zehir olur. Zehirlendik. Evet, bloklarımız. <coughs> Ya bir savaşlar da kestim. <coughs> Evet arkadaşlar. Acılık vereyim ben de zehir olanlar. Ben pasta yedim. Çok tatlıydı. Ekmek yaparım. Bunu bal kabağı yaparım. Crafting table'la. Olta yapabiliyorum. Ne yapayım lan ben? Kazma yapamıyorum. Üçümüzü bunu bak. Kazma yapmak için üç tane o da iki oldu. Yine bu kazmalardan istifade edeceğiz arkadaşlar. Çok su koymalıyım biraz. İşte lazım olmadıklarımı buraya koyacağım. Ekmek. <coughs> Bal kabağı. Evet arkadaşlar, bal kabağı. on altı on altı tane yumurta. <coughs> Süt. Ne sütü şey bomboş. Küreği ver. Bir de acıkımda çorba yiyelim. Neyse madenlere gidelim. Maden kazacağım. Bir madene gideceğiz arkadaşlar. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Yaptığım tarla. Başlayalım. Valla bedrock. Ay burada ne hiçbir şey kazınmayıp madene giremiyoruz. Allah kahretsin. Dur lan bir dakika. Aklıma güzel bir şey var. Demirlere isteyeceğim. Demir, demir zırhlar zat yapacağım. İşte. Burada ben biraz blokum vardı. Alacağım ha. <coughs> Düz kırk üç tane koyun. Alıyorum bunu. Bizi hele yaratıklar. Başımıza bela. Böyle böyle koy abi. Tamam koyduk. Ka kazalım. Zor yok. Zor. Çətinlik çekirsiniz. Hiçbir şey çıkmıyor. Demek ki taştan yapmalıyız. Evet, taştan nasıl yapacağız? Başım karıştı. <coughs> Ne yapıyoruz ama? Burada tuvaletimiz var. <coughs> Ne taşım yok. Balık pişireceğim. Yemek.
Kazmayı yaktım. Güzel güzel bir balık pişiyoruz. Evet arkadaşlar, onu kaldıracağım. Ya da kalsın öyle. Şimdi oldu, yiyelim. Balık da şey gidiyor balık. Neyse o bizler kaldıracağım. Atarım, nasılsın? Bu benim sütüm. Bu da benim şeyim. Arkadaşlar təzə bir mod gelmiş. İşte bunlar size gösterdiğim nerede? Buralarda değildir. Burada değil. Evet. Arkadaşlar təzə botlar bunlar. Bunlar bir iki saniye, bir dakika böyle. Bir daha attım. <coughs> Güzel güzel ateş yapıyorum. Onları götüreceğim. Böyle gidiyor. Böyle böyle bir şey atıyoruz. Kırmızı da güzel. Kırmızı ya dur. Şunu şunu koyalım. Evet. Böyle yapıyoruz. Daha herhalde mavi çık. Kırmızı daha güzel arkadaşlar. Götürdüm mü? Ha, demirden bir şey yapamıyorum. Şimdi benim bir tane zırhım var. O da hiç sanki bir tane kırmızı koyak. Ve yapıyoruz. Böyle alıyoruz. Mesela tam attığımızda arkadaşlar böyle oluyor. Tam attığımızda daha uzayır. Yine size hasar verebiliyor. Ondan da size diyeyim. Kendinize atarsınız. Neyse oklar burada kalsın. Yaratıklarla savaşsam mı savaşmasam mı? Ya savaşmayın arkadaşlar. Savaşmayacağım. Videomuzun sonuna gelelim. Ya da dur lan. Ki tarlalarım bitmiş. Neyse. Gün batmadan arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Derken nasıl oldu? Neyse video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse bay bay, sizleri öptüm.